Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. 2-8 Aralık geçerli indirimli ürünler, bakalım haftanın yıldızlarında ne gibi ürünler var hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'de haftanın yıldızlarında ne gibi ürünler var hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle Tat markasının ketçap ve mayonezi var. Bu şekilde bunlar 650 milimlik ketçap, 575 gramlık da mayonez, bu şekilde ikili olarak fiyatları 130 liradan 60 liraya düşmüş. Böyle haftanın yıldızlarında. Ve Yudum markasının bu şekilde ayçiçek yağları da indirimde. Bunlar da 4,5 litrelik oluyor. Fiyatı 180 liradan 170 liraya düşmüş. Ankara makarnasının şu şekilde makarna çeşitleri var. Bunlar da 16 liradan 14 liraya düşmüş. Şöyle spagettisi var arkadaşlar. Bunlar 500 gramlık oluyor. Yüzük makarna, burgu ve fiyonk makarnalar. Bunlar da şu anda indirimde. Ve burada da Ülker markasının şöyle pasta tadında şu şekilde çikolataları var. Bunlar da şu anda indirimde bu şekilde. Fiyatları ise 100 liradan 10 TL ve üzeri alışverişlerde 50 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da Eticin portakallı ve çilekli olanlar var. Bunlar da şu anda indirimde 32 lira 75 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da Nescafe ikisi bir arada ve üçü bir arada sütlü köpüklü kahveler onlu olarak satılıyor. Fiyatları 34 liradan pardon 44 liradan 34 liraya düşmüş. Ve Ofçay Hazine çayları da indirimde 145 liradan 125 liraya düşmüş. Bunlar da böyle haftanın yıldızlarında. Ve burada da Finish Quantum 30'lu tabletler var bu şekilde. 185 liradan 129 liraya düşmüş. Quantum hepsi bir arada. Ve Yumoş markasının şöyle yumuşatıcıları da indirimde bu şekilde 1440 milimlik oluyor. Şöyle lilyum, orkide ve ambel olarak var. 3 çeşidi var. Fiyatları 99 lira 75 kuruştan 79 lira. Ve Misral'in tuvalet kağıtları da indirimde. Fiyatı 77 lira 50 kuruştan 65 liraya düşmüş. Bunlar da 12'li rulo olarak satılıyor. Evet, Pınar markasının şöyle Bilşah markasının pardon sütleri de indirimde. Fiyatları ise 18 lira 75 kuruştan 16 lira 50 kuruşa düşmüş.
Evet, burada da yumurtalar var. Omega 3 yumurtalar. Bunlar da onlu olarak satılıyor. Fiyatları 42 liradan 37 liraya düşmüş. Evet, burada da Nesquik mısır gevrekleri var. Bunlar da şöyle 1 kiloluk oluyor. Fiyatları 99 liradan 89 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet arkadaşlar, burada da 8'li tuvalet kağıtları var. Selpak. Bunlar da fiyatları 100 liradan 60 liraya düşmüş. Evet, burada da Sofya'nın 8'li tuvalet kağıtları var. Bunlar da parfümlü oluyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 100 liradan 40 liraya düşmüş. Evet, burada da Orkide markasının ayçiçek yağları da indirimde. 5 litrelik fiyatı 195 liradan 185 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, Bilşah markasının şöyle yoğurtları da indirimde arkadaşlar. 3 kiloluk fiyatları ise 85 liradan 79 liraya düşmüş. Ve Bişah markasının da şöyle yarım yağlı yoğurtları da indirimde. Bunlar da 2 kilo fiyatı 50 liradan 45 liraya düşmüş. Şöyle. Evet, burada da şöyle küçük yoğurtlar var. Bunlar da 500 gramlık yoğurtlar. Fiyatları 17 lira 50 kuruştan 14 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Ahir markasının klasik şöyle peynirleri de indirimde 600 gramlık fiyatı 118 lira 50 kuruştan 105 liraya düşmüş bu şekilde. Ve Ahir markasının da şöyle beyaz peynirleri de indirimde. Bunlar da 750 gramlık fiyatları 98 liradan 87 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Beynes markasının da şöyle beyaz peynirleri de indirimde. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 142 lira 50 kuruştan 119 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Ve Beynes markasının şöyle 500 gramlık da peynirleri de var. Bunlar da 79 lira 50 kuruştan 66 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, İçim markasının süzme peynirleri de indirimde 750 gramlık fiyatları 115 liradan 95 liraya düşmüş. Evet, burada da kuzucuk peynir var. Şu şekilde fiyat 63 lira 50 kuruştan 47 lira 50 kuruş. Bunlar 250 gramlık Antep peyniri. Ve burada da Ahir markasının 400 gramlık kaşar peyniri var. Bu şekilde fiyatları 79 liradan 69 liraya düşmüş bu şekilde. Evet, burada da şöyle Perwoll sıvı deterjanlarda indirimde. Bunlar da 2.97 litrelik bu şekilde hem renkliler hem siyahlar için fiyatları 166 lira 50 kuruştan 129 lira 50 kuruşa düşmüş böyle haftanın yıldızlarında. Evet, burada da şöyle onlu molpetler var. Fiyatları 32 lira 50 kuruştan 20 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Duru markasının şöyle beyaz sabunları da indirimde dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 80 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa düşmüş.
Evet, Dove markasının da şu şekilde sabunları indirimde. Şöyle salatalık olan da fiyatları 32 lira 50 kuruştan 24 liraya. Evet arkadaşlar, burada da ipek saç kremleri var. Fiyatları 51 lira 90 kuruştan 44 lira 90 kuruşa düşmüş ve Hobby markasının da şampuanları indirimde bu şekilde. Fiyatları 47 liradan 33 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle İpek markasının şampuanları da indirimde 52 liradan 45 liraya düşmüş. Ve Clear markasının şöyle şampuanları da indirimde 93 lira, pardon 92 lira 50 kuruştan 78 lira 50 kuruşa düşmüş ve Colgate diş macunları da pardon indirimde bu şekilde. Bunlar da fiyatı 22 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruş ve Colgate'in şöyle diş macunları indirimde. Fiyat 32 lira 50 kuruştan 24 lira 25 kuruşa düşmüş ve Colgate'in bu şekilde de diş fırça macunları var. Fiyatları 50 liradan 30 liraya düşmüş ve Colgate çocuk diş macunları da indirimde. Fiyatı 34 lira 50 kuruştan 25 lira 50 kuruş ve Colgate'in bu şekilde ağız bakım suları da indirimde 500 milimlik fiyatları 55 liradan 33 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet, Palmolive markasının Akdeniz bitkileri duş jelleri de indirimde 66 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, Haribo'nun şöyle jelibonları da indirimde 10 TL üzeri alışverişlerde 80 liradan 40 liraya düşmüş ve Finish'in pardon Fairy'nin orijinal paketi 60'lı tabletlerde indirimde fiyatları 10 TL ve üzeri alışverişlerde 445 lira 50 kuruşta, pardon 445 liradan 239 liraya düşmüş. Bioplus şampuanlarda indirimde argan ve sarımsaklı. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 180 liradan 90 liraya düşmüş ve burada da şöyle ikili diş fırçaları da indirimde bu şekilde. Bunlar da 70 liradan 50 liraya düşmüş bu şekilde ve Gürçay Rize çayları da indirimde. Fiyatları ise bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 70 liradan 45 liraya düşmüş ve Nescafe ikisi bir arada 20'li tabletler kahvelerde indirimde. Fiyatları 85 liradan 60 liraya düşmüş. Evet, Kuduz hurmaları da indirimde 32 lira 50 kuruştan 30 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.